Merhaba, Porkud Arıcılık'tan kolay gelsin herkese, iyi sezonlar. Şimdi elimde biz siyah çerçeve, esmer petek dediğimiz, bir de beyaz petek dediğimiz. Şuna görüyorsunuz, görebildiğiniz kadar şey var. Şöyle çevirsem gözükmüyor ama bunda göz balı var. Beyaz petek, bu da esmer petek. İnanın beyaz çerçeveyle çalışmak her zaman çok iyi. Siyah çerçevede buraya arı yumurta atıyor. Birinci gömleği var yumurtadan çıktığı zaman. Bir de yumurta atıyor. İkinci gömlek, o da içinde kalıyor. Üçüncü gömlek, arı ne kadar yumurta attıysa bu gömlekler üstünde kalıyor ve arı çıkan işçi arı zayıf kalıyor. Yani bu beyaz peteğe şişmiş, buna hiç yumurta atmamış. Neden diyeceksiniz? Bu Ardahan Göle'de şişirdiği mumlar, bu öyle bir hava oldu ki güzel bir sezon geçirdik. Hiç yumurta atmadan bunu şişirdi, üstüne bal koydu. Hiç yumurta atmadan üstüne bal koydu. Öyle bir çerçevemiz. Siyah peteklerden sakın, yani sakın alın. En güzel beyaz çerçevelerimizdir. Bunları imha edeceğim. Makinem var. Bunları hepsini kazıyacağım. Tekrardan mum yaptıracağım bunlardan. Yani organik muma doğru dönüyoruz. Teşekkürler. Beyaz çerçeve çalışmak çok güzel.